Merhaba sevgili seyirciler. Türkiye'de siyasi dengeler nasıl değişiyor? İşte yeni kurulan partiler var. Millet İttifakı devam edecek mi? Cumhur İttifakı nerelerde? Erken seçim, baskın seçim tartışmaları yapılıyor ve bu arada çeşitli anketler de geliyor tabii ama anketlerin genel anlamda e, söylemek gerekirse A K P'nin on sekiz yıllık iktidarın sonucunda ee, özellikle bu son bir iki yıldır yaşananlar nedeniyle ciddi anlamda oy kaybettiğini gösteriyor ama Gezici Araştırma Şirketi'nin önemli bir çalışması var. Ee, Gezici Araştırma Şirketi sahibi Murat Gezici'nin değerlendirmeleri. Ee, Kendisi konuğumuz. Sayın Gezici, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Şimdi siz genel anlamda yapılan anketler dışında özellikle son dönemde işte bir iki haftadır Z kuşağının, yani gençlerin oylarının tercihlerinin ne olacağı konuşuluyordu ama e, bu yaptığınız e, çalışmada kadınların oyları nereye e, gidiyor onu değerlendirmişsiniz. Cins, cinsiyet ve yaş gruplarına göre siyasi tercihler başlığı altında e, A K P'ye ve hepimizin çok iyi bildiği A K P'nin kadın kollarını çok iyi çalıştığı, çok disiplinli çalıştığını e, bildiğimiz A K P'nin kadın oylarında büyük bir kayıp yaşandığını söylüyorsunuz. E, şimdi e, benim elimdeki bilgilere göre yüzde elli üçlerde olan elli ile altmış dört yaş arası kadın seçmenin desteği yüzde kırk beş nokta beşe gerilemiş. Neredeyse yüzde yedi sekizlik bir gerileme var. Doğru değil mi?
Doğru.
Evet. E şimdi bunun altında yatan de, e, şeyler de var tabii, nedenler de var. Kadınlar çok çok önemli. Aileyi etkiliyor, çocukları etkiliyor. E, ve bildiğimiz işte az önce söyledim, A K P'nin kadın kolları hakikaten e, uzun zamandır e, çok sistemli çalışıyordu. E, partiye de önemli anlamda oy kazandırıyordu. E, şimdi bu rakamları ve e, bundan sonra yaşanabilecekler için sözü size bırakalım.
Evet. Teşekkür ederim. Türkiye'de kendisini ev kadını olarak tanımlayanların oranı yüzde on sekiz buçuk civarında. Yani on bir milyon insan kendisini ev kadını olarak tanımlıyor. Yüzde on sekiz nokta beş, yani Türkiye'deki seçmenlerin yüzde on sekiz nokta beşi kendisini ev kadını olarak tanımlıyor.
Hı hı.
Bunların yüzde elli sekiz, yüzde altmışı yirmi dört Haziran seçimlerinde AK Parti ve Sayın Erdoğan'a oy verdi. Fakat şu an ise bu rakam yüzde kırk beşlere gerilediği görülüyor. A K P kadınlardan oy kaybediyor. Artık AK Parti erkeklerin daha yoğun olduğu bir parti olduğu olmaya doğru gidiyor. Ve <clears throat> bu tür ivmelerde kadının ağırlıkla oy verdiği partiler iktidara gidiyor.
Milliyetçi, Milliyetçi Hareket Partisi'ne de oy veren her üç kişiden ikisi erkek. H D P'ye oy veren de her üç kişiden ikisi erkek. Milliyetçi Hareket Partisi, H D P ve aynı zamanda İYİ Parti'ye de oy veren her üç kişiden ikisi erkeklerden oluşuyor. AK Parti'de ilk defa yüzde ellilerin üzerinde yüzde elli iki elli dört bandında erkeklerin yoğun olarak oy verdiği bir siyasi parti duruma geldi. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verenlerin çoğunluğunun, yani yaklaşık yüzde elli beşi kadınlardan oluşuyor. Kadınlar neden önemli? Kadınlar aslında sistemi harekete geçiren, reaksiyon ve etkileşimin ve fısıltının hızlı yayılmasını sağlayan önemli kitlelerden biri. Bu kadınlar sadık seçmen değil esasında. AK Parti'ye gönül e, gönül vererek çalışmışlardı. Fakat e, <coughs> özür dilerim, elli beş yaş ve üstü, özellikle altmış beş yaş üstü A K P'ye sadık bir şekilde oy veriyor. Ben asla başka siyasi partiye oy vermem diyor.
Evet.
yüzde yetmiş beşlerde, bakın yetmiş beş yaş üstü e, ve altmış beş yaş üstü kadınların neredeyse yüzde yetmişlik bir kitlesi A K P'ye oy veriyor. Sadık seçmen. Neden? Eski ve yeni Türkiye'yi kıyaslayarak yaşam standartlarının, yaşam konforunun arttığı, arttığını düşünüyor. Halbuki dünyanın her yerinde yaşam standartları, konforlar değişiyor. Bu böyledir. Ama bunu AK Parti'ye borçlu olduğunu düşünerek oy veren büyük bir seçmen oldu. altmış beş yaş üstü seçmenler. Ve özellikle e, otuz beş ila kırk dört yaş arası kadınlar sadık seçmen değil A K P'nin. Neden? Bunlar ekonomik koşulları değerlendirerek oy vermişti AK Parti'ye. Şu an ise en büyük sorununuz nedir diye soruyoruz. Birinci sırada ekonomi diyor. Birinci sırada ekonomi diyor. İkinci sırada işsizlik diyor. Üçüncüsünde e, istihdam oluşmuyor diyor. Eğitim diyor. Dört ana başlık. Eğitimi unutmamak lazım. otuz beş e, otuz yaş ila kırk dört yaş arası kadınların en önemli üçüncü sırada eğitim olduğu görülüyor. Ekonomi ve işsizlik olduğu görülüyor. Bu hususlar bu seçmen üzerinde negatif etki oluşturuyor. Neden? Bu kitlenin çocukları var. Bakın otuz ila kırk beş kırk dört yaş arası kitlenin çocukları var. İleriki süreçte eğitim sorununun devam edeceğini ve büyüyebileceğini ve aynı zamanda çocukların istihdam edilemeyeceğini söylüyor. Neden? Ülkede liyakat sorunun olduğunu, ekonominin kötü gittiğini, işsizliğin giderek arttığını düşünerek seçmen korkuyor. Kendisine umut veren bir lider arayışı içerisinde.
Ve bu kadınlar mutfaktaki yangından haberdar, birbirleriyle paylaşıyorlar. Ve en fedakar e, bireyler kadınlar olduğu görülüyor. Ve yapabileceklerinin en mükemmelini yapıyorlar. Tasarruf yapıyorlar. Sadece mutfakta tasarruf değil, elektrikte, suda. Daha önceden elektrik ve suda tasarruf yapmaya gitmezdi kadınlar. Fakat şu aşamada yüksek faturaların yoğun olarak gelmesinden bu insanlar tasarruf yapmakta ve hayatında fedakarlıklar yapmakta. Ve bunların iyileşemeyeceğini gören seçmen A K P'den uzaklaşıyor. Nereye gidiyor? Kendisini kararsız olarak tanımlıyor. Ve aynı zamanda C H P'ye yöneldiğini görüyoruz. <coughs> Kadınların oranını
O zaman Sayın Gezici sözünüzü kestim ama A K P'nin bu kaybettiği kadın seçmen ağırlıklı olarak C H P'ye mi gidiyor?
ağırlıklı olarak kararsızlığını ifade ediyor ve ikinci sırada ikinci sırada Cumhuriyet Halk Partisi'ne gidiyor, üçüncü sırada İyi Parti'ye gidiyor, dördüncü sırada H D P'ye gittiği görülüyor.
Hmm, anladım.
Ee, ve kadınların yoğunluk olarak gittiği siyasi partiler e, önümüzdeki süreçte iktidar ortağı veya iktidar olacaklardır.
Evet, anladım.
Bu yüzden A K P bakıyor. Diyor ki Z kuşağı var diyor. Yani iki bin ila iki bin altı arasında kişiler oy kullanacak iki bin yirmi üçte. Bunlar ilk defa ne zaman oy kullandı? Hayatlarında ilk defa Z kuşağı yirmi dört Haziran iki bin on sekizde oy kullandı. Ee, ne yaptı? Bunlar iki yaşlar oy kullandı. iki bin ila iki bin ikiler gitti sandığa oy kullandı. Şimdi iki bin üçler, iki bin dörtler, iki bin beşler ve iki bin altıların bir kısmı ilk defa gidip sandıkta oy kullanacak. Ne kadar biliyor musunuz Lale Hanım bunların oranı? yüzde on iki. Yani her yüz seçmenden on iki. elli artı birin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz, değil mi? İşte AK Parti diyor ki eyvah on iki puan geliyor diyor.
Evet.
Bu kitle reaksiyonlarına baktığımız zaman iki bin on sekizde ilk defa sandığa gidip oy veren iki bin ila iki bin iki arasında doğanların yüzde yetmiş altı nokta altısı muhalefete oy verdi. İktidara oy vermedi. Bu çok önemli bir bulgu. Yani buna benzer davranışlar devam ediyor. Şu an ise bu gençlerin yüzde seksen ikisi seksen yedisi aralığında e, AK Parti'ye karşı negatif bakış açısının olduğu görülüyor.
Hı hı.
Yani on iki puanın yüzde sekseni muhalefetin karnesine yazılabilir. Bu bir AK Parti için tehdit.
Evet.
Seçimleri hızlandırmak isteyecek. Seçimleri hızlandırmak isteyecek. Ne yapacak?
Peki erken seçim e, yapar mı sizce A K P? Hep o konuşuluyor. Son günlerin en büyük e, tartışma konusu işte muhalefet niye e, bu konuda atağa geçmiyor? İktidar erken seçimi, baskın seçim mi yapacak? Çünkü ekonomik koşullar artık çok çok e, vahim durumda. Olur mu böyle bir seçenek? E, Erdoğan erken seçim yapar mı sizce?
AK Parti
Erken seçim yapma ihtimali yüksek. Daha doğrusu Sayın Erdoğan'ın erken seçim yapma ihtimali oldukça yüksek. Neden? Bir, Z kuşağının yüzde on ikisi, yani on iki puanlık bir Z kuşağı var. Yani her yüz kişiden on ikisi Z kuşağı. Bunların yüzde sekseni iktidara oy vermez. Aynı zamanda on bir milyon, yani on bir milyon Z, on bir milyon ev kadını var.
Hı hı.
Bunların oranı ise on sekiz buçuk ve bunların yüzde elli ikisi, elli dördü ben AK Parti'ye oy vermem diyor. Yani bu, bu rakamlar yüzde elli beş oranında diyebiliriz ki AK Parti'ye oy vermem diyor.
Hı hı.
on sekiz nokta beşin yüzde elli beşi AK Parti'ye oy vermem diyor. Bu ilk defa oluyor.
Evet.
Geçmişte en son seçimde Sayın Erdoğan'ı bu on bir milyon kadının yüzde elli sekizi Erdoğan'ı destekledi ve Erdoğan'ı en yüksek oranda meslek gruplarında kendisini ev hanımı olarak tanımlayan bu kadınların desteğiyle Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanlığına oturdu.
Doğru.
Ve ilk defa bu kadınlar ben oy vermem diyor veya çekimserim diyor veya kararsızım diyor. Ve bunlar mütedeyyin dediğimiz kitle, AK Parti'nin tabanı ve önümüz geçmişteki son dört seçimde iktidara oy verdiğini ifade ediyor. O yüzden ilk defa arayışa geçiyor. O yüzden DEVA, o yüzden Gelecek bu aralarda bu alanlardan oy alabilir. Cumhuriyet Halk Partisi de oy alabilir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı olmadığını söylüyor. Neden? Türkiye'de her e, dört kişiden biri devletten, yani kamudan yardım alıyor. Belediyelerle birlikte bu rakam daha da yükseliyor. Resmi rakamlara göre on altı milyon insan devlet yardımından, devlet tarafından kamu desteğiyle yardım veriliyor. Bunları aileleriyle çarptığınız zaman müthiş bir rakam çıkıyor. yüzde otuz beş, yüzde kırklara çıkıyor.
Doğru.
Ve bunların çoğunluğu AK Parti'nin tabanı. Ve bunlar devletten yardım alırken bir yandan da yerel yönetimlerden yardım alıyorlar. Yani İstanbul, Ankara gibi, Antalya gibi, Mersin gibi, Adana gibi belediyelerden de yardım alıyor. Türkiye'de her iki e, vatandaştan biri C H P'li belediyelerde yaşamını sürdürüyor. O yüzden C H P'li belediyeler yardımları kesmedi. Yardımlar devam ediyor. O yüzden denenmiş geçmişte ya C H P gelirse bak bunu yaptı, ya C H P gelirse e, benim yardımlarımı keser korkusu, endişesinin şu an an itibariyle gittiğini görüyoruz. İstanbul'da ve Ankara'da, Adana'da, Mersin'de, Antalya'da birçok ilde devralınan e, bu belediyelerde yardımların devam ettiğini görüyoruz. O yüzden AK Parti tabanından C H P'ye yeşil ışık yaktığı görülüyor ve yaklaştığı görülüyor. O yüzden yardımların devam etmesi, mütedeyyin seçmenlerin AK Parti içerisinde huzursuz olması, Z kuşağı gibi kavramlar esasında iki bin yirmi üçü beklenirse AK Parti, yani Sayın Erdoğan yüzde elli sekiz oranında oy kaybıyla e, başkanlığı kaybedecektir. O yüzden Sayın Erdoğan bu seçimleri daha hızlı kararla, proaktif kararlarla erkene çekmek isteyecek. Ne zaman? Benim öngörüm on ay içerisinde bir erken seçim olabilir. Bunun temel sebebi Z kuşağının sandığa gidip oy kullanmasını engellemek olabilir, mantıklı. Ee, ve bu kitle e, eğer oy verirse Sayın Erdoğan'a oy vermeme ihtimali yüksek. E, mütedeyyin kadınlar e, şu an rahatsız, daha tam oturtamadı, kararsızlığı devam ediyor.
Çok, evet.
C H P'nin bunları kazanması için zamana ihtiyaç var, projelere ihtiyaç var. O yüzden Sayın Erdoğan daha hızlı, proaktif kararlarla seçimi erkene çekebilir, iki bin yirmi üçü garantileyebilir ve ekonomik sıkıntı yaşasak da, sorun yaşasak da devam etmek isteyecek. Çünkü eğer şu an devam edilirse iki buçuk yıl sonra e, Sayın Erdoğan e, kaybetmiş olacak ve önü tamamen gidecek. Ama yeni bir seçim olursa beş yılı garantileyerek iki bin yirmi beşe kadar, iki bin yirmi altıya kadar belki de başkanlığını sürdürebilecek.
Evet. Ee, şimdi yeni bir parti daha geliyor A K P'den kopan, siz de duymuşsunuzdur belki Say- Sayın Aydın Ünal'ın açıklamaları vardı ki Aydın Ünal Erdoğan'ın bir dönem sağ koluydu. Ee, onun da bir parti kuracağı işte Twitter paylaşımından değerlendirmeler yapıldı. Dolayısıyla hakikaten Erdoğan'ın bu anlamda ciddi bir adım atması lazım ama öbür tarafa bakarsak da eğer e, zaman darsa, hani ona, ona içinde öngörüyorum dediniz siz Erdoğan'ın bir erken seçim kararı alacağınız, muhalefete çok iş düşüyor. Bir an önce bu e, kısa zamanda o açığı kapatması lazım, öyle değil mi?
Evet. E, Cumhuriyet Halk Partisi tarafından baktığımız zaman e, süreç iyi gittiği görülüyor. Cumhuriyet Halk Partisi yarın seçim olacak gibi çalışıyor. E, parti meclisinin seçimleri ve kongrenin olmasına rağmen e, birlik beraberlik içerisinde sanki yarın seçim olacak gibi çalışmalar yapıyorlar, projeler hazırlıyorlar e, ve topluma dokunuşları arttığını görüyoruz. Eğer bu iddiaları e, güçlü, daha sağlam bir hale alırsa bu seçmeni kazanabilirler.
Ee, şimdi biraz da yeni partilerle ilgili görüşünüzü almak istiyorum. Yani hem öngörüleriniz hem bugüne kadarki tecrübelerinizden yola çıkarak işte A K P tabanından önemli oranda oy alacak e, deniyor vesaire. Siz ne görüyorsunuz? Yani çünkü bu iki lider de hem Sayın Davutoğlu hem Sayın Babacan A K P'de çok önemli e, noktalarda görev yapmış. İşte Başbakanlık, Parti Genel Başkanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Ekonomiden Sorumlu Bakanlık gibi. E, ne düşünüyorsunuz? Yani hakikaten e, A K P döneminde şimdi sık sık o da gündeme getiriliyor. Madem böyle düşünüyorsunuz A K P'deyken niye buna bir çözüm getirmediniz diye. Hakikaten bütün bunların üstüne bir sünger çekilip işte o beklediği oranda oy alabilecek mi bu iki parti?
Yeniden Refah Partisi dahil, e, Deva Partisi dahil, Gelecek Partisi dahil. Bunların tamamı e, çok ciddi rakamlarda oy alacağını öngörüyorum. Belki de bunlar büyük bir ittifak kuracaklar. İyi Parti, Saadet Partisi'nde e, dahil ettiği yüksek ihtimal Ali Babacan'ı çatı aday olarak planlayabilirler. E, böyle bir e, ihtimalde belki ana muhalefetin de oyunun üzerinde bir oy alarak ikinci tura geçebilir Ali Babacan. Ve Sayın Erdoğan'ı en ciddi anlamda e, zorlayacak adaylardan birisi Ali Babacan olacak. Bunun ana sebeplerinden bir tanesi mütedeyyin seçmene daha rahat Ali Babacan üzerinden ulaşılabilir. O yüzden böyle bir avantaj söz konusu. Ama Cumhuriyet Halk Partisi
Bunu yeni partiler için mi söylüyorsunuz? C H P'de dahil mi bu Ali Babacan ismi için?
C H P, C H P ayrı bir ana muhalefet olarak ayrı bir aday çıkartır.
Hı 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 hı.
Ee, İyi Parti, Gelecek, Deva, Saadet Partisi, Demokrat Parti gibi, Yeniden Refah Partisi gibi çatı bir adayla Ali Babacan'ı aday gösterirlerse ana muhalefetin üzerinde bir oy alabilir ee, ve Sayın e, Erdoğan'ın karşısında Ali Babacan'ı görme ihtimalimiz olabilir. Ama Cumhuriyet Halk Partisi çok güçlü bir lider ortaya çıkartırsa bence e, Kemal Kılıçdaroğlu Bey en güçlü adaylardan bir tanesi.
Evet.
E, ana, ana sebeplerinden bir tanesi son on yılda Sayın e, Kemal Kılıçdaroğlu liderliğini ciddi anlamda kanıtlamıştır. Özellikle adalet yürüyüşüyle birlikte topluma korkmayın ben varım diyerek bir yürüyüş gerçekleştirdi. Adaleti savundu ve belki de ülkedeki o büyük e, kargaşaların e, durmasını, insanların e, toplumsal barışı sağlamada Kılıçdaroğlu çok büyük bir görevi üstlendi ve gerçek bir lideri e, topluma kazandırdığını düşünüyorum. Ve Z kuşağı Kılıçdaroğlu'nun bu yürüyüşünden halen haberdar ve halen beklentisi yüksek ve belki de e, Sayın Kılıçdaroğlu e, bu yürüyüşü esasında büyük bir belgesele dönüştürebilir, hikayesini ortaya koyabilir, bunu hatırlatabilir. Çünkü Türkiye'de toplumun çoğunluğunun e, adalet gibi, hukuk gibi, ifade özgürlüğü, liyakat, israf gibi kavramların daha yoğun olarak yaşadığını görüyoruz. Kendisine e, umut verebilecek ve geçmişten bu yana hem de iletişim kurabileceği, dokunabileceği, temas kurabileceği bir adayı arayışı içerisinde.
Anladım. Ee, son olarak şunu soracağım Sayın Gezici. Çünkü son dönemde ne yazık ki hani demokrasi ve hukuk açısından çok e, hakikaten üzücü bir durum ama bir alternatif daha konuşuluyor ki iddialar var. Erdoğan'ın e, yani demokratik anlamda bir seçim yapmayacağı noktasında sizin yani bizim bütün bu konuştuklarımız e, ve daha da derinlemesine tabii hani seçimi kaybedeceğine inandığı için böyle bir olasılık olabilir mi?
E, esasında Sayın Erdoğan e, bugüne kadar çok sayıda mağdur olmuş bir lider. E, demokrasi e, kavramında en mağdur olan liderlerin başında geliyor Türkiye'de. O yüzden Sayın Erdoğan demokrasinin ne kadar zor kazanıldığını biliyor ve kendisiyle birlikte toplumun demokratikleşmesi için e, çalışmalar yaptığını söylüyor. Ne ölçüde bunu e, görmek gerekiyor. O yüzden Sayın Erdoğan geçmişte demokrasi mağdurlarından en önemli isimlerden biri iken demokrasi engelleme adına seçimleri iptal edeceğini ben esasında pek inanmıyorum. Sayın Erdoğan esasında milletin iradesine sahip e, saygı duyabilecek en önemli liderlerden bir tanesi. Aynı keza Ne, Sayın rahmetli Necmettin Erbakan da aynı şekilde. Onlar da demokrasiyle ilgili çok ciddi e, mağdur olan toplumlardan bir tanesiydi. O yüzden bu tür liderler geçmişi, Türkiye'nin altmış yıllık geçmişini yoğun olarak takip eden, bilen e, isimler. O yüzden Sayın Erdoğan böyle bir hataya gireceğini e, sanmıyorum.
Peki son soru dedim ama bir sorum daha var bitirmeden önce. Şimdi biz kadınları, gençleri konuştuk ama belki bir böyle bir çalışma yakın dönemde yapacaksınız sıcak olarak. Ee, yarın seçim olsa şu anda dengeler nasıl olur? Bir oran verebilir misiniz bana, rakamsal bir oran?
Rakamsal olarak ifade etmeyeyim çünkü neden? Daha önümüzde biraz zaman var. Ee, örneğin Yeniden Refah Partisi. Şu an belki karnesinde yüzde bir iki görünüyor ama esasında e, Gelecek gibi, Deva gibi partilerle neredeyse yarışabilecek, daha fazla oy alabilecek bir potansiyel var. Necmettin Erbakan'ın oğlu olmasından dolayı.
Hı hı.
En önemli sebeplerden bir tanesi. Temiz bir geçmişleri var.
Yani Yeniden Refah Partisi'ni sık sık altını çizdiniz. O zaman e, bir sürpriz yapabilir diyebilir miyiz?
Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, Ali Babacan ve e, Ahmet Davutoğlu'nun üzerinde toplumun kabul gördüğü ve beğendiği, güvendiği bir isim.
Onların üzerinde, evet.
Bu eğer, evet bunların altı doldurulursa e, Fatih Erbakan çok önemli bir e, avantaj yakalayabilir, bir çıkış yapabilir. Ve AK Parti biliyorsunuz daha dindar, muhafazakar, mütedeyyin insanların yoğun olarak yaşadığı bir yer. O yüzden bir lidere ihtiyaç görüyor. Sayın Erdoğan'dan sonra alternatif baktığı önemli isimlerden bir tanesi e, Yeniden Refah Partisi'nin Genel Başkanı Fatih Erbakan diyebiliriz. O yüzden şu an bu üç tane yeni kurulan siyasi parti yeni arenaya çıktı. Biraz zamana ihtiyaçları var. Kendilerini anlatmaya ihtiyaçları var. Ve Fatih Erbakan'ın bu süreçte başarıya ulaşmasının avantajı biraz yüksek görüyorum. Neden? Rahmetli Necmettin Erbakan hocanın e, toplumu demokrasi anlamda kucaklaşmaya çalışan önemli bir isimdi. Ve aynı zamanda FETÖ ile arasını tek mesafe koyan en önemli liderlerin başında geliyor. O yüzden milli bir isim ve yerli bir isim. Onun o, ailesinin bu süreçte etkili olabileceği, A K P içerisinden de çok ciddi anlamda oy alabilecek bir faktör ortaya çıkartacak. Önümüzdeki seçimlerde bunu konuşacağız. Siz bunu söylemiştiniz diyeceksiniz.
Evet. Peki, e, ben de not alıyorum. Sayın Gezici, siyaset sıcak, e, arka arkaya gelen değerlendirmeler var. Bunlardan birini de özellikle A K P'nin kadınlardan aldığı oy oranları ile ilgili rakamlarıyla birlikte konuştuk siyaseti. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun, sağ olun.
Hangi siyasi partiye gönül vermiş olursa olsun bütün hemşerilerimizin büyük bir teveccühüyle karşılanıyoruz. Gerçekten ben çok mutlu oluyorum. Bir yandan da sorumluluğum, omuzumdaki yük de daha da fazla artıyor. Hiçbir zaman siyaset yapmadım. Belediyeye siyaset sokmadım. Belediye işi ayrı, siyaset ayrı bir şey.